Evet sevgili dostlar, Furkan Rukye Mustafa Hoca'nın yanındayız. E, röportajımızı yaptık. Diğer bölümlerden e, arama motorundan yazarak inceleyebilirsiniz. Şimdi bir hastamız var Mustafa Hoca'nın yanında. Hocayla röportaj yaptık. İlmini gördük. İlminin takdiri size kalmış. Ama ve lakin hocanın metodu rukye ayetlerini okumak. Rukye ne demek? Aslında okumak demek. Ee, Mustafa Hoca da zaten röportajda belirtti. Kur'an ayetlerini hastaya okumak demek. Ee, ve cinin tespiti ve tabii ki bu tedavi sürecinin bütününe rukye e, tedavisi deniyor. Şimdi bu rukye tedavisinde Mustafa Hoca tedavi ediyor ama tedavi ettiği hastaların açısından durumu ne? Ona bakacağız. Yanımızda bir kardeşimiz var. Bu kardeşimiz Mustafa Hoca'ya iki ay önce gelmiş. E, rukye tedavisini almış ve almaya devam ediyor. İki ay geçmesine karşın almaya devam ediyor. Peki niye bu kardeşimizle röportaj yapıyoruz? İlginç bir detay var. Gelen hastalar içinde diyebiliriz ki en ağır hastalardan bir tanesiydi. E, rukiye okunmaya başladığı zaman bütün vücudu söylenenlere göre, şimdi kendisinden de dinleyeceğiz. Bütün vücudu kilitleniyordu. İşte hani o korku filmlerinde görürüz ya, e, cin musallat olduğu zaman kişinin eli ayağı vücudunda bazı e, organları değişir, şekil değiştirir. İşte bu kardeşimiz emin olun o filmlerin belki de daha fazlasını yaşamış bir mağdur kardeşimiz. E, onun ağzından bir dinleyelim bakalım. Mustafa Hoca, Ruk, e, Furkan Rukye'nin uyguladığı seanslar sonucunda düzelebilmiş mi? Yoksa yok kardeşim bu adam sahtekarın teki mi diyor? Yoksa hayır efendim ben geldim rukiye ile Kur'an ayetleriyle tedavi oldum ve faydasını gördüm mü diyor. Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi Mustafa Hoca ile biz röportaj yaptık. Mustafa Hoca'nın ilmini gördük. Ee, sen de Mustafa Hoca'nın hastalarından bir tanesisin. Bildiğim kadarıyla iki ay kadar önce mi geldin?
Evet, iki buçuk üç ay önce.
Bu arada biraz sesli konuşursan kamera sesimizi alsın inşallah. Sen de ilk belirtilerin nasıl başladığına kanaat getirdin de geldin.
Yani ilk başta bende daralma vardı. Midemde rahatsızlıklar vardı benim.
Hı hı.
Ama diyorum ya böyle e, içimde bir sıkıntı olurdu her zaman. Önceleri psikolojik olduğunu düşündüm. Daha sonradan geçmeyince yani arayışa girdik.
Arayışa girdin. Bir ruhsal ruhsal bir sıkıntı olduğunu sezmeye başladığında e, hocamı aramaya başladın.
Evet.
Daha önce başka hocaya gittin mi?
Hoca, daha önce başka hocaya gitmedim.
İsim verme ama.
Güvenemediğim için gitmedim.
Hı hı. Mustafa Hoca'ya niye güvendin?
Mustafa Hoca'ya daha önce bir, benim bir tanıdığım gelmişti. Çok ağır bir durumdaydı. Onun düzeldiğini görünce ve e, bu işi gerçekten e, maddi açıdan değil, insanları iyileştirmek amaçlı yaptığını da düşündüğüm için geldim.
Hı hı. Hı hı.
Ve iyi ki de gelmişim diyorum.
Tedavide hoşuna giden taraf neresiydi? Ee, mesela konuş, az önce de konuştuk Kur'an ay- ayetlerinden e, Önemini falan anlattın az önce. Ona bakış açın ne peki? Yani Kur'an ayetlerinin hakikaten seni tedavi ettiğine inanıyor musun?
Evet. İnanıyorum, birebir yaşadım çünkü ben bunu.
Peki geldiğinde durumun neydi? Nasıl, neyle karşılaştın? Ya da e, Mustafa Hoca okumaya başladıktan sonra vücudunda hani bahsettiğin işte ellerinin kilitlendiğine, bacaklarının, ayaklarının kilitlendiğinden bahsettin. Neler oldu? Yani bir insanın fiziki bedeninde bir Kur'an ayetiyle e, insanın bedeninde bulunan bir cin neler yapabilir? Ve sende neler, nelere sebep oldu? Onu bize bir anlatır mısın?
Ya belki ben de birisi anlatsaydı belki ben de inanmayabilir, inanmayabilirdim.
İnanmazdın değil mi? <laughs>
Yani belki abartıyor diye düşünebilirdim ya da kendini kasmıştır diye düşünebilirdim ama geldim zaten yolda ben, benim sıkıntılarım başladı. Gelmek istemedim. Geldiğimde de burada zaten böyle içime bir sıkıntı çöktü. Hoca okumaya başladıktan sonra bir ara belli bir kısmı hatırlamıyorum. Orada kendimden geçmişim sanırım.
Hı hı.
Daha sonra kendime geldiğimde ellerimin havaya kalktığını ve parmaklarımın yamulduğunu gördüm. Hissettim yani.
Ya bunu sana yaşatmak istemiyorum ama bir gösterir misin bize nasıl oldu?
Sürekli
Ellerini bir kaldırıp göstersene.
ya e, zaten yatarak e, okuyorduk ve parmaklarım şu şekilde falan olmuştu böyle.
Kilitlenip öyle kalmıştı.
Evet, kilitlenmiş.
أعوذ بك من همزات الشياطين، من همزات الشياطين. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين، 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 أعوذ بك.
Yani senin hakimiyetin dışında hiçbir şey yapamadın.
Yok, kesinlikle ben kendime hakim olamıyordum ve bacaklarım da aynı şekilde, bacaklarımı da karnıma doğru kasmıştım. Ve özellikle benim karın bölgemde sürekli bir e, kıpırdanma gibi değişik bir şey, yani adlandıramadığım bir sıkıntı vardı.
Peki Mustafa Hoca bu teşhise ne dedi? Senin o karın bölgendeki sıkıntı ve ellerinin tutulmasıyla alakalı sana nasıl bir teşhis koydu?
İlkinde yani bende bir e, sıkıntı olduğunu, cin olduğunu söyledim. O şeylerin cin olduğunu. Daha sonra ikinci seansta geldiğimde e, hoca şeyle içindeki cinle konuştu. Söyledi ki neredesin göster yerini dedi. Benim elim istem dışı bir şekilde mideme çarptı. Ben elime hakim olamadım. Sürekli elim mideme çarpıyordu.
Hı hı.
Sana bir şey mi yedirdiler dediği zaman mideye vuruyordu. Neredesin yerini gösterdiği zaman mideyi vuruyordu. Ve hani sen nesin diye sorduğunda Nasara, Nasara dedikçe benim kolum, yani ellerim, ayaklarım yine evet Hristiyan.
Yani Hristiyan.
O zaman Hristiyan olduğunu öğrendik. Dediğim gibi birebir yaşamasaydım.
O zaman hocanın az çok e, taktiklerini de biliyorum, teşhislerini de biliyorum. O zaman e, yedirme ile alakalı bir sihir olduğunu tespit etti.
Evet, evet.
Doğru mu? Yani buradan da sevgili dostlar, e, kardeşimizin de anlattığı gibi bakın çok önemli. E, içindeki cin konuşuyor. Artık bunu inkar etmenin bir alemi yok. Videolarda da görüyorsunuz. Gerek e, Mustafa hocamın gerek diğer hocaların. Bir cin insanın ağzında konuşabiliyor. Çünkü bilinci kilitliyor. Ama bu kardeşimize en önemli özellik mideyi gösteriyor kendisinin de ifade ettiği gibi. Ve hoca sihir ayetlerini okuduğunda, şimdi hocayı da dinleyeceğiz. Sihir ayetlerini okuduğunda daha çok cin sıkışıyor, daha çok sıkıntıya giriyor ve dolayısıyla midede bir atraksiyon başlıyor. Peki orada mesela önemli bir şey söyledim. Dedin ki ben kendim araştırdım.
Değil mi? Sonra bir arkadaşım gelmişti. Oradan da yola çıkarak Mustafa Hoca'yı bulduk. Gelmeye karar verdik. Ama karar vermene rağmen gelirken sıkıntı duymaya başladın.
Evet.
Değil mi? Bir şey seni getirmek istemedi mi?
Evet, getirmek istemedi. İlk randevuyu benim için aldıklarında ben gitmeyeceğim dedim. Gerek yok. Bende bir şey yok. Ama sıkıntılarım hala devam ediyordu ama dediğim gibi buraya gelmek istemedim. Daha e, yola çıkar çıkmaz ben zaten bir, bir burukluk yaşar gibi içimde bir sıkıntı vardı. Buraya geldiğimde de zaten daha böyle büyük bir sıkıntı. Hoca zaten benim hareketlerimden e, ben zaten anlamıştım dedi, sende bir şey var dedi bana.
Maşallah, yani tıpkı avlanacak bir avın e, avlanacağını hissetmesi gibi bir olay. Peki geldin, tedavi oldun. Rukye, yani Kur'an ayetlerini dinleyerek tedavi oldun. E, kaç seans aldın hocada?
Bu dördüncü seansım.
Dördüncü seans. Dördüncü seans oldu. Bugün de geldin. Tekrar hoca seni okudu bildiğim kadarıyla.
Evet, okudum.
Peki halen o hareketleri yapıyor musun? Tepki veriyor musun?
Hayır.
İçindeki varlık halen bir atraksiyona giriyor mu?
Hayır, hayır. Ee, şu anda diyorum ya, önceki hallerime bakarak hiç tepki vermedim.
Hiçbir şey hissetmedin mi?
Sadece, sadece ellerimde hafif bir uyuşma, bir karıncalanma oldu. Hani çok hafif bir şey. Yani eskisine nazaran hiçbir şey yok diyebilirim yani.
Yani e, dostlar bu arada kamera arkasında hocamız da bizi dinliyor. Biz dün hocayla röportaj yaparken ben bir misal vermiştim. Bir pil misali. Yani o zaman şunu anlayabiliyoruz ki hocanın okuduğu Kur'an ayetleri bir pil, eğer cin bir pilse e, hoca ayetler okudukça enerjisi düşüyor, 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 sıfırlanıyor. İnşallah sendeki de şu anda nötralize olmuş, yani sıfırlanmış hale yaklaşmış. Kardeşim Allah şifa versin diyorum.
Amin inşallah.
E, son olarak şunu soracağım sana. E, hocanın verdiği bir tedavi şeyi var, reçetesi var. E, bu reçeteyi harfiyen uyguluyorsun, uygulamaya çalışıyorsun. Bu reçete, reçetede başka metotlar da var. İşte e, okunmuş suyla alakalı metotlar var. E, ya da ne bileyim yağ ile, bildiğimiz yağ ile ilgili metotlar var. Bunları okumanın haricinde bunları uyguladığında da bir rahatlık, bir ferahlık hissettin mi? Yoksa ya bu Mustafa Hoca sallıyor, bizi mi kandırıyor?
Tabii ki illaki yani bir rahatlama oluyor.
Ne hissettin? Mesela hocanın yağ ile ilgili nasıl olduğunu anlatma da yağ ile ilgili bir metodu var. Diyor ki yağ al kardeşim şunu uygula diyor. Ne olduğunu söylemeyelim. Çünkü hocanın metodunu deşifre etmiş olalım. Oluruz. Ama yağ al şunu uygula diyor. Onu yaptıktan sonra ne hissettin? Vücudunda bir ağırlık kalktı mı? Bir genişlik mi oldu? Yoksa hiçbir şey olmadı mı? Ne, ne oldu yani?
Kendimi daha çok güvende hissettim.
Güvende hissettim. Bak bu önemli. Ee, öncesinde ne vardı? Endişe duyma mı vardı? Sıkıntı duyma mı vardı?
Bir daha tabii sıkıntılıydım. Böyle evham vardı böyle.
Evham vardı değil mi?
Ben de sanki böyle bir an nefes alamayacağım da öleceğim. Öyle bir sıkıntı vardı.
Peki e, kamera arkasında bizi izleyen anne mi? Annen mi?
Evet, annem.
Ee, annen ya da da diğer aile bireylerine karşı istem dışı bir öfke, e, kin, onlara saldırma, birdenbire patlama, sinirlenme gibi şeyler yaşıyor muydun?
Ya onlara karşı değil de ben de genel olarak bir sinir vardı.
Değil mi?
Çok fazla sinir vardı.
Birine sinirleniyordun, ondan sonra pişman oluyordun ama işten geçmiş oluyordu.
Ani, yani ani, ani sinirlenmelerim vardı.
İşte bunlar da e, hoca da daha iyi bilir gerçi. Bunlar da hep cinlerin sebep olduğu şeyler ama işte biz e, İslam'ı tanımadığımız için, onları bilmediğimiz için, cinleri tanımadığımız için hep sanıyoruz ki kendimizden. E, Tabii ki kendi günahlarımızdan dolayı belki ama e, burada da şunu görüyoruz ki evvela bir cini tanımak lazım, sonra cincileri tanımak lazım. Sonra da kalkıp bir de rukyecileri tanımak lazım. E, biz de röportajlar yapıyoruz. Acizane bu kardeşiniz de bu hocalarımızı geziyor ki hani insanlara da gösterelim kim gerçek ilim sahibi, kim gerçekten Allah'ın yolunda ilerleyerek bir şeyler yapabiliyor. Niyetimiz onları açığa çıkarmak. Sana da bu vesileyle teşekkür ediyoruz. Allah şifa versin. Senin gibi kardeşlerimizi çıkarmak istiyoruz ki diğer kardeşlerimiz de bir ibret vesilesi olsun. Çünkü hocayı çıkartıyoruz, konuşuyor. E adam kendi ilmini anlatıyor. Ama bir de senin gibi tedavi olan, bu işten şifalanan kardeşlerimizi dinlemek önemliydi. Son sorum. Ee, bizi takip eden dostlarımız var. Ee, Allah'a şükür iyi de bir kitlemiz var. Bu mağduriyeti yaşamış biri olarak ne tavsiye edersin?
Ne tavsiye ederim? Ya öyle cinci, büyücü falan değil de gerçekten rukiye yapan insanları araştırıp bulsunlar, onlarla tedavi olsunlar. Çünkü bu insanın içinde oldukça insanı dibe çekiyor sürekli. Gitgide ağırlaşıyorsunuz çünkü o bedeninize hakim oluyor. Siz farkında değilsiniz belki ama rukiye, gerçekten rukiye yapan insanlarla bunu tedavi etmeleri bence en doğrusu.
Peki kardeşim, teşekkür ediyoruz. Allah şifa versin. Sevgili dostlar, Furkan Rukye Mustafa Hoca'nın yanındayız. Bizi e, ağırladı sağ olsun. Röportajlarımızı izleyebilirsiniz diğer videolardan. E, bu kardeşimiz de Mustafa Hoca'nın e, hastalarından bir tanesi. Yaklaşık iki buçuk aydır değil mi?
Evet.
Seans alıyor. İlk seansında hem varlık dile gelip konuşmuş, hem de kardeşimizin az önce ifade ettiği gibi bütün vücudu yarı felç halinde e, o hocanın sedyesinden diyeyim ben, hocanın sedyesinden, hasta yatağından kalkmış. Ama şimdi son gelişinde, bugün son gelişi, tek, hoca tekrar okudu. Ve değişen ne? Hiçbir tepki yok. Allah'ın izniyle, biiznillah. Ee, düzelmeye doğru da gidiyor kardeşimiz. Az önce pil örneğinde verdiğimiz gibi inşallah e, bu musallat tamamıyla vücudundan kalkmak üzere. Peki ama neyle? Sadece Kur'an ayetleriyle, başka hiçbir şey değil. Allah bizi kendi ayetlerinin e, istifadesinden alıkoymasın. İnşallah biz de istifade edenlerden oluruz. Bu vesileyle hem hocama teşekkür edelim hem de kardeşim sana teşekkür ederim. Allah sizden de razı olsun.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.